Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, Hatice'nin İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel şöyle şık bir modelle karşınızdayım. Bu modeli isterseniz yapıp satabilirsiniz, isterseniz çeyizleri de yapabilirsiniz sevgili anneler, değerli hanımlar. Bugünkü modelimi tekrar şöyle güzel bir e, düz yazmanın üzerine yapacağım. Siz dilediğiniz yazmanın, dilediğiniz rengin üzerine yapabileceğiniz en güzel e, modellerden bir tanesi. Ana e, renk olarak yapacağım alt kısmını ve gülleriyle bu diğer renkleri süsleyeceğim sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Şimdi küçük bir hatırlatma yapayım sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var, onu da aktif hale getirirseniz ben modeli yüklediğimde ilk siz haberdar olursunuz videolarımdan ve modellerimden sevgili dostlar, değerli hanımlar. Şöyle hemen iplerimi kenara alarak ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, ara modelim bu şekilde yapraklı dağ modeli olacak. Şimdi şöyle sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Araya yirmi iki tane zürafa bırakıyorum. Hemen şöyle ipimi alıyorum. Ara modelim olacak bu. Hemen zürafama şöyle düğüm atıyorum. Yazmanın ana renginden ara modelim olacak. Hemen şöyle bir zürafa yapıyorum. Hemen zürafanın içine girdim. Şöyle umarım videom nettir hanımlar. Hemen bir kirpik yapıyorum buraya. Hemen kirpik tepesine düğümümü attım ve ipimi aşağı atıyorum. Şöyle ilk yaprağımı yaptım. Hemen yanına ikinci yaprağımı yapıyorum. Tekrar bir kirpik ve kirpiğin tepesine hemen ipimi aşağı atıyorum. Şöyle yan yana iki yaprak yaptım. Şöyle ipimi aşağı atıyorum. Bir, iki, Şöyle araya iki tane, şöyle iki tane zürafa yapıyorum. Hemen üçüncü zürafaya tekrar geriye döndüm. Hemen bir kirpik yapıyorum tekrar. Şöyle kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum. Ve önce yaptığım yaprağın şöyle ipinden iğnemi geçirip ve birleştiriyorum. Şimdi iğnemi buradan geçirdim. Hemen tepeye tekrar bir kirpik. Hemen düğümümü atıyorum ve ipimi aşağı attım. Hemen ikinci yaprağımı yapıyorum. Tekrar ipimi aşağı attım. Hemen bir alt kısma geçtim. Tepeye iki tane şöyle kirpik yaptım, yapraklı kirpik. Hemen şöyle buraya da bir kirpik yapacağım. Aynı şekilde tepesine düğümümü atıp ve hemen ipimi aşağı atıyorum. Evet, ara modelim bu şekilde. Evet hanımlar, ara modelimi bu şekilde yaptım. Hemen şimdi e, şu ara modele geçeceğim. Evet hanımlar, bu taraftaki ara modelimi de tamamladım. Şimdi şöyle yeşil ipimi alıyorum. Buradan saydım onuncu zürafaya düğümümü atıyorum. Ve burada da on tane bırakıp hemen buraya bir şöyle zürafa yapıyorum. Ama zürafam biraz daha şöyle büyük ve geniş. Hemen ikiye katlıyorum. Ve önce bir düğüm atıyorum. Şöyle bir kirpik yaptım. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle altı tane kirpik yaptım. Hemen buradaki ipimi alıyorum, yeşil ipimi ve diğer rengimi alıyorum.
Hemen ilk kirpiğe düğümümü attım. Hemen yanındaki kirpiğe atıyorum. Ve şöyle bir zürafa büyüklüğünde bir yuva yaptım. Hemen içine girdim. Şöyle ipimi geriye doğru aldım. Hemen buraya bir kirpik, iki ve üç. Buraya üç kirpik yaptım. Hemen son kirpiğe girdim ve ortadaki kirpiğe şöyle zürafa büyüklüğünde bir yuva yaptım. Hemen diğer kirpiğe de atıyorum. Ve bu şekilde hemen önce içine giriyorum ve buraya kirpik yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Buraya dört tane kirpik doldurdum. Hemen yanındaki yuvaya geçtim. Buraya da bir, iki, üç ve dört. Buraya da tekrar dört tane kirpik yaptım ve ipimi bu şekilde aşağı atıyorum. Hemen yanındaki zürafaya geçtim. Pardon, kirpiğe ve yanındaki kirpiğe attım. Tekrar bu şekilde bir zürafa yapıp hemen zürafanın içine girdim ve bir kirpik yapıyorum. iki ve üç tane kirpik yaptım.
Hemen sondaki kirpiğe geri döndüm. Düğümümü atıyorum. Ortadaki kirpiğe attım. Bir zürafa yapıyorum. Hemen sonundaki kirpiğe girdim. Tekrar bir zürafa. Önce yuvanın içine girdim. Ve şimdi bu şekilde tekrar dört tane kirpik buraya dolduracağım. Hemen zürafaya geçtim. Ve tekrar bir, iki, üç ve dört. Hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve yanındaki kirpiklere de aynı şekilde şöyle yaprağımı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bu şekilde bakın modelimi tamamladım. Şöyle tek renk yaptım ama bu çiçekleri rengarenk de yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde çeyizlik ve güzel bir model. Hanımlar havalar sıcak ve pencereler açık, belki sesten dolayı kusura bakmayın. Evet. Bugünkü modelim bu şekilde. Bakın bu modelin ters ve düzü aynı şekilde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model. Evet hanımlar, bugünkü modelim bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Hepinize Allah'a emanet olun.